Cihan-ı Tarih kanalına hoş geldiniz. Bu videomda Uygurları anlatacağım. Şimdi videoya geçelim. Uygurlar on boydan meydana gelmektedir. yedi yüz kırk dört yılında yıkılan Göktürklerin yerini yedi yüz kırk beş yılında Uygurlar doldurmuştu. İlk Kağan Kutluk Bilge Kağan'dı. Kutluk Bilge Kağan başkent olarak Karabalasagun şehrini seçmiştir. yedi yüz elli dokuz yılında vefat eden Kutluk Bilge Kağan'ın yerine Mayançur Kağan geçti. Mayançur Kağan devleti kısa bir sürede genişletti. Önce Türgişler, sonra Kırgızlar fethedildi. Sınırlar batıda Seyhun Nehri'ne kadar dayandı. Karluk Türklerinin desteklediği Arap orduları Talas Savaşı'nda Çinlileri hezimete uğrattılar. Bu savaşta Tarım Havzası Uygurların eline geçti. Mayançur Kağan öldü. Yerine Bölü Kağan geçti. O zaman Çinliler Tibetlilerle savaştaydı. Çinliler Bölü Kağan'dan yardım istedi. Bölü Kağan savaşa katıldı. Savaşta Tibetlileri yendiler. Ama Çin'in başkentinde asiler çıkmıştı. Bölü Kağan Çin'in başkentini asilerden kurtarmıştı. Bölü Kağan Çin'de uzun süre seferde olduğundan oradan bayağı bir etkilenmişti. Ve ülkede Maniheyzm dinini yaymaya başladı. Bu din askeri özellikleri zayıflatıyor, hayvani yemekleri yasaklıyordu. Bölü Kağan'ı bu isteğinden vazgeçirmeye çalışan veziri vazgeçiremeyince vezir Bölü Kağan'ı öldürdü ve vezir tahta geçti. Kırgızlar bağımsızlığını ilan etmişti. Tung Kağan Kırgızları tekrar yenerek kendisine bağladı. Çinli bir prensesle evlenerek Tung Kağan Çin ile ilişkilerini iyileştirdi. Tung Kağan öldü. Yerine ikinci Kutluk Bilge Kağan geçti. Çin yine bir devletle savaşa girdi ve ikinci Kutluk Bilge Kağan'dan yardım istedi. İkinci Kutluk Bilge Kağan yardıma gitti ama başarılı olamadı ve itibarı sarsıldı. Bölü Kağan'la ortaya çıkan Maniheyzm dini yayılıyordu ve Uygurlar bu din yüzünden zayıflıyordu.
İkinci Kutluk Bilge Kağan öldü. Diğer gelen kağanlar siyasi ve ekonomik alanlarda atılımlar yapsalar da Maniheyzm'in etkisini daha çok göstermeye başladı. Kırgızlar yeniden harekete geçti. Bağımsızlıklarını ilan ettiler ve kalabalık bir orduyla Ötüken'i aldılar. Başkent Karabalasagun'u da aldılar ve o dönem tahtta olan Kağan'ı öldürdüler. Uygurlar yıkıldı. Uygurlar kütleler halinde Karluk ülkesine ve Çin'e göç etmeye başladılar. Sonra başka bir yerde Uygurlar devlet kurdu. Çinlilerin desteğiyle siyasi bir güç elde ettiler. Ama büyük bir askeri güce ulaşamadılar. Sırasıyla Kitanlar, Tangutlar, Moğollar ele geçirdi. Uygurlar boylar halinde dağıldı. Kırgızların öldürdüğün Kağan'ın yeğeni Mengli'yi Kağan seçtiler. Yeni bir Uygur devleti kuruldu. Çin, Tibet tehlikesine karşı bu devleti tanıdı. Bu devlet ekonomik alanda büyük bir güce ulaştı. Ancak bu Uygur devleti bin iki yüz dokuz yılında Moğol hakimiyetine girdi. Moğol devletinin gelişmesinde Uygur bilim insanları ve sanatçıları çok etkili oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.